Herkese merhaba. Şu an Kerimcan'ın ablasının evindeyiz. Ablası, çocuğu, eşi, annesi, babası ve yakın arkadaşları aşağıdalar. Ben de yukarı çıktım. Gerçekten bilmenizi istedim. Beni arayan, soran magazincisi, işte habercisi aradılar. Hep aradılar. Hep herkese anlattım. Dedim ki bir de sizler soruyorsunuz. Sizin de bilmenizi istedim yani. Nasıl, neden içeride diye. Kerimcan Malta'ya gidiyor. DJ kabine çıkacak sahneye. Böyle bahis falan olduğunu bilmiyor bu arada. Hani öyle bir yer olduğunu bilseydi zaten gitmezdi. Kendi ifadesini lütfen dinleyin. Kafam çok yerinde değil. Toparlayarak size de ağlamadan anlatmak istiyorum. Sonra Kerimcan sahneye çıkacak. Demişler ki hani arkada ledleri dönüyor ya, sahneye çıkacak sanatçının ismi döner. Yani başka orada otelmiş bilmem neymiş ismi dönmez. Yani reklam giriyor. Kerimcan da kabul etmemiş. Yani ne olduğunu bile sormamış. Yani kabul etmem. Hayır, sadece ben. Sahneye çıkıyor. Arkada LED ekranda. Bu arada bütün sanatçılar dikkat etsinler gerçekten. Yani siz istemeseniz de bakın koyuyorlar. Bir şeylere reklam yerleştiriyorlar. Bir şey oluyor bu yani. Bu çok yanlış bir şey. Yani şu an her neyse otelde fark ediyor Kerimcan. Ben konuyu anlatmak istiyorum size sadece şimdi. Kerimcan otelde bu olayı fark ediyor. Hani arkasında başka reklamlar döndüğünü. Ondan sonra onları asla repost etmiyor. Kendisi yani kendi paylaşımlarını yapıyor. Hayatına devam ediyor. Vlog çekiyor. Vlog izliyorsunuz. Bu. Yani hani ne bahis, ne başka bir şey, ne onun için, ne bilmem ne için. Nereden aynı parayı alıyorsa oradan da aynı parayı alıyor. Yani hiç aklınıza öyle bir şey gelmesin. Zaten benim arkadaşım hiç anlamaz öyle şeylerden. Konu bu. Gerçekten suçsuz, adaletinde hızlı bir şekilde geleceğine inanıyoruz. Gerçekten çok üzgün.